Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Valorant'a yeni PES geldi. Ve ben de şöyle oturup bir düşündüm ve dedim ki neden abonelerime özel 1000 VP'lik bir çekiliş yapmayayım ki? Ve şöyle olacak arkadaşlar, aranızdan bir kişiye 1000 VP vereceğim. Tek yapmanız gereken de bu videoyu like atmak ve altına Instagram hesabınızın ismini yazmak. Böylelikle olur da kazanırsanız Instagram'dan sizlere ulaşabileyim, kodunuzu verebileyim, pin kodunuzu. Ayrıca şöyle olacak. Pazar günü, yani 9 Mart 2025 tarihinde e, geleceğim, videoyu açacağım, çarkı çevireceğim. Kazanan kişiyi Instagram'dan ulaşacağım. Ona VP'sini vereceğim ve arkadaş da o sırada VP'sini yüklerken bizlere video çekecek. Bunu da videoya ekleyeceğim. Böylelikle çekilişi tamamlamış olacağım. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Zaten takipçi sayım fazla değil. Yani kazanma olasılığınız daha yüksek. Tabii Instagram'da da paylaşacağım bu videoyu. Belki katılan kişi sayısı artabilir. Ama yine de çok fazla kişi olmayacağı için şansınız yüksek arkadaşlar. Bence katılın derim. PES de gerçekten çok güzel duruyor. Lütfen şansınızı deneyin. Hepinize şimdiden bol şans ve kazanan kişiye de hayırlı olsun. Ayrıca sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Son zamanlarda biraz hastayım. İnşallah yakında toparlarım. Hepinizi 9 Mart günü görüşürüz diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ve aylar sonra da video attığım için çoğunuz bana kızgındır ama elimden geldiğince video hazırlamaya çalışacağım. Hem üniversite hem video biraz zor olabiliyor ama elimden geleni deneyeceğim. Ayrıca aşağıya bu videonun açıklamalarına yeni açtığım Kick hesabını da yazacağım. Belki oradan yayın falan gerçekleştirebilirim. Takipte kalın. Kendinize çok dikkat edin.